Ben Yusuf Cemil SATOĞLU, bin dokuz yüz altmış sekiz Kayseri doğumluyum. Ortaokul, lise öğrenimimi T E D Kayseri Koleji'nde tamamladım. Daha sonra üniversite eğitimimi Orta Doğu Teknik Üniversitesi Kamu Yönetimi bölümünde bitirdikten sonra Marmara Üniversitesi Bankacılık ve Sigortacılık Enstitüsü'nde Uluslararası Bankacılık Yüksek Lisansı yaptım. Ve ardından da bin dokuz yüz doksan iki yılında Sabancı grubunda iş hayatına başlamış oldum. Bahsettiğim gibi iş hayatına Sabancı grubunda başladım doksan iki yılında ve uzmanlık alanım sigorta sektörü oldu. iki bin üç yılına kadar Sabancı grubu bünyesindeki Aksigorta'da görev yaptım. iki bin üç yılından sonra yine sigorta sektöründe kalarak Ankara Sigorta Polis Bakım ve Yardım Sandığı'na aittir. Orada beş yıl genel müdürlük görevi yürüttüm. Ardından da İsrailli Harel şirketiyle birlikte Türkiye'de bir satın alma gerçekleştirerek Türk Nippon Sigorta'yı satın alıp o süreçte genel müdürlüğünü yine devam ettirdi. iki bin on üç yılında ise Tarsim, yani Tarım Sigortaları Havuzu'nun yönetim kurulu üyesi ve genel müdürü olarak atandım. Tarsim tabii birçok kişiye yabancı gelecektir ama Türkiye'de önemli bir model. Tarımın güvencesi olarak adlandırabiliriz. Çiftçiler için son derece kritik bir konu. Özellikle bu iklim değişikliğinin yaşandığı sürede en çok mağdur olan kesimin tarım kesiminde çalışan özellikle çiftçiler olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla Tarsim bu alanda çiftçilerimizin başına gelecek olan doğal afetler sonucu meydana gelecek olan hasarları karşılayan bir karma sistem. Yani devletle özel sektörün bir araya gelerek oluşturdukları ve Türkiye'nin son derece başarılı işlettiği bir sistem ve dünyada yaklaşık elli altmış ülkeye örnek teşkil eden ve danışmanlık hizmetini de aynı zamanda yürüten bir sistem Tarsim. beş yıl burada görev yaptım. Ardından ise son olarak da yine T M S F bünyesinde kayyum olarak İzmir'deki Alfemo Mobilya'nın genel müdürlüğünü üç yıl süreyle devam ettirdim. Ve bu süreçte de Alfemo'nun, yani kayyum olarak kayyum yönetiminde olan Alfemo'nun satışının hazır, satışı hazırlanarak satışının gerçekleştirilmesi sürecine liderlik ettim ve ilk, yaklaşık on beş yirmi gün kadar önce de satışı tamamen e, tamamlayarak devrini yaptım ve İstanbul'a dönüş yaptık. Gençler için gerçekten zor bir dönem diyebilirim bu dönem. Çünkü birçok problemin, birçok sıkıntının bütün dünya genelinde bir arada yaşandığı bir süreçten geçiyoruz. Yani pandemiler, savaşlar derken bu tabii ekonomiyi, ticareti, şirketleri de ciddi şekilde etkiliyor.
Dolayısıyla gençlerin bu süreçte yaşayacakları bu problemler, sıkıntılar karşısında belki benim onlara birkaç tane tavsiyem olacak. En önemli tavsiyelerimin başında şu geliyor. Çok klasiktir ama gençler için bu sıkıntılı süreçte çözümün parçası olmalarını öneriyorum. Yani evet, problemli dönemler, şirketlerin birçoğu değişik problemler yaşıyor, sektöre göre değişkenlik gösteren problemlerle karşılaşıyorlar. Dolayısıyla bu işletmelerde görev yapan arkadaşların şikayetçi olmaktansa çözümün parçası olmaya gayret etmelerini öneriyorum. Bu maalesef bizim kültürel genlerimizde olan bir şey. İşletmelerde de bunu ben çok sık görüyorum. otuz yıllık iş hayatımda da yaşadığım bir şey. Kendi açımdan da yaşadığım bir durum. Genellikle problemlere fazlasıyla odaklanıp çözüm üretmektense problemi konuşmak çok daha şey geliyor. Bundan dolayı da işletmelerde toplantılar, saatlerce sonuç alınamayan toplantılar, konuşmalarla geçen, boşa geçen verimsiz toplantılar çok fazlaca yaşandığı için benim gençlere birinci önerim bu olur. Çözümün parçası olmaları. Bir ikinci şey de gelişimle ilgili önerim olur gençlere. Gelişimin sınırı yok. Dolayısıyla ben oldum diye de bir şey söz konusu değil. Gençler mutlaka kendilerini sürekli geliştirmeliler. Burada en büyük tehdit, en büyük tehlike tecrübe. Yani tecrübe tuzağı maalesef profesyonel hayatta birçok kişinin kariyerini sekteye uğratan bir konu oluyor. Çünkü tecrübe tabii ki önemli bir konu ama tecrübe aynı zamanda tuzak da içeriyor. Gelişimi durduruyor. Çünkü insanlar tecrübeyi yeterli görüyor. Ben zaten yıllardır çalıştım. Bu konuda artık uzmanlaştım, tecrübeliyim diyor ve ondan sonra kendisini gelişime kapatabiliyor. Bu bunu mutlaka gençlerin bu tuzağa düşmemeleri gerekiyor. Yani tecrübe çok tehlikeli bir şey. Dolayısıyla otuz senelik iş hayatınızda bile ben tecrübeliyim artık her şeyi biliyorum deme şansınızın olmadığını şu gelişen şartlarda görüyorsunuz. Çünkü her gün farklı bir sorun, farklı bir problemle karşılaşıyorsunuz ve özellikle yönetici tarafında iş sadece işi yönetmekle alakalı değil, insanları da yönetiyorsunuz. İnsanları yönetirken de işte bu gelişime açık olmanız lazım ki hani nesiller arasındaki farkları da gözeterek yöneticilik becerilerinizi de buna göre ortaya koymanız gerekiyor. O yüzden yönet, gençlere bir diğer önerim gelişimi asla geri planda bırakmasınlar. Son nihai olarak da yine basit bir şey söyleyeceğim. O da yönetici ile idareci arasındaki farkı Genç arkadaşların çok iyi anlamaları gerekiyor. Yani yönetici ve idareci, zaten baktığınızda kelime olarak çok net anlayabiliyorsunuz. İdareci idare etmekle alakalı. İşleri idare edebilirsiniz. Ama yönetici yönetmekle alakalıdır. Sadece işleri değil, beraber çalıştığınız ekibi de yönetiyorsunuz. Dolayısıyla ben iş hayatında çok gördüm. Çok işi iyi bilen, çok tecrübeli arkadaşların maalesef yöneticilik becerilerinin gelişmediğini gördüm. Çünkü yöneticilik bahsettiğim gibi beraber çalıştığınız ekibi de yönlendirmeyi, geliştirmeyi, beraber geliştir- gelişmeyi gerektiren bir konu. Eğer siz idareci olarak işleri idare etme seçeneğine doğru yönelirseniz kariyeriniz açısından çok böyle önü açık bir kariyer sizi beklemez. Ama yönetici olmayı kafaya koyup gerçekten yöneticilik vasıflarını toplamaya çalışırsanız bence bu kariyeriniz açısından çok daha önemli hale gelir. Benim gençler için üç temel önerim bu olur. Ben S T K'ların gücüne çok inanıyorum. Yani e, sivil toplum kuruluşlarının, kurumlarının gerçekten çok etkili, özellikle şu süreçlerde, yani problemlerin yaşandığı, sosyal ve ekonomik problemlerin yoğun olarak yaşandığı dönemlerde S T K'ların bence önemi çok daha fazla ortaya çıkıyor diye düşünüyorum. Burada S T K'lara kritik görevler düşüyor, kritik sorumluluklar da düşüyor. Yani hani eskiden çok kullanılan her şeyi devletten beklememek lazım diye bir tabir vardır. Gerçekten her şeyi devletten beklememek lazım. Burada S T K'ları çok kritik pozisyonda görüyorum. C E O platformunu da bu anlamda çok kıymetli görüyorum. Çünkü şu süreçte üç yüz elli dört yüz kişinin bir araya geldiği ve Türkiye'de farklı sektörlerden, çok çok farklı ayrı sektörlerden çok önemli kurumların sahipleri ya da profesyonel yöneticilerinin bir araya gelerek fikir üretmesi, düşünce üretmesi, ben Türkiye'nin şu an sorunları, sorunlar yaşadığı süreçte ilaç gibi bir şey olarak düşünüyorum. Yani C E O platformu bu anlamda ilerisi için ben çok daha başarılı işlere imza atacağını düşünüyorum. E, ve bu e, proje içerisinde yer almaktan da büyük mutluluk duyuyorum. Benim için iş hayatında, yöneticilik hayatımda en kritik sözlerden birisi aslında çok yüzyıllarca önce yaşamış olan Kartaca komutanı Hannibal vardır. Belki de dünya tarihinin en büyük komutanlarından birisi Hannibal. Roma ile belki yıllarca süren savaşta Kartaca tarafının komutanlığını yapmış büyük bir komutan. Kartaca, Tunus'ta, bugünkü Tunus coğrafyasında kurulmuş olan bir devlet ve Roma ile çok ciddi bir savaş söz konusu. Hannibal de savaşçılarıyla birlikte İber Yarımadası'ndan, yani İspanya üzerinden, bugünkü İspanya üzerinden İtalya'ya, Roma'ya doğru sefere çıkıyor. Tabii coğrafya şartları son derece zor. Alp dağlarından geçmeleri gerekiyor. otuz bin asker ve yüzlerce fil var orduda.
Dolayısıyla bunları kışın zor şartlarda dağdan aşırarak İtalya'ya indirmesi gerçekten müthiş bir olay. Ve komutanlarını da motive etmek amacıyla Alp Dağları'nın tepesine çıktıklarında komutanlar Hannibal'in yanına geliyorlar. Diyorlar ki efendim bu dağları aşmamız mümkün değil. Ordumuz bu şeyde maalesef büyük zarar görecek. E, fillerin de geçmesi mümkün değil. Dolayısıyla bir yol bulamıyoruz deyince Hannibal komutanlarına o meşhur tarihi sözü söylüyor. Ya bir yol bulacağız ya bir yol yapacağız diyor. Yani bunu aslında ben profesyonel iş hayatında da hep e, düstur edindim. Ya bir yol bulacağız ya bir yol yapacağız. Çünkü evet sorunlar var, problemler var. İş hayatında işletmelerin kendi içerisinde büyük problemleri olabilir. E zaten dünyayı saran genel problemler, E, Türkiye'nin içinde bulunduğu e, son derece böyle türbülanslı ortam. Dolayısıyla bu ortamda yöneticilerin asla karamsarlığa kapılmamaları gerekiyor. Mutlaka çözüm üretmesi gerekiyor. Yöneticilerin zaten ben temel olarak işinin de bu olduğunu düşünüyorum. Yani problemleri konuşmak değil, problemlere çözüm üretmek. Yani ya bir yol bulacağız, bulamıyorsak da bir yol yapacağız. Dolayısıyla ben temel olarak bu sözü kendim için düstur edindiğim sözlerden birisi.